Selam dostlar, hepiniz hoş geldiniz. Bir süredir yorumlarda benden hazırlamamı istediğiniz bir video vardı. Onun için kameranın karşısına geçtim. Ama videoya geçmeden önce ufak bir duyurum var. Twitch üzerinden canlı yayınlara başladım. Pazartesi, çarşamba ve cuma günleri saat 8.30'dan gecenin ilerleyen saatlerine doğru yayın yapıyoruz dostlar. Güzel, eğlenceli yayınlar yapmayı hedefliyorum. Oyunlar oynuyoruz, sohbet, muhabbet ediyoruz. Eğlenceli videolar izliyoruz, takılıyoruz. Yeni yeni başladım. Eksiklerimi tamamlıyorum ve sizin desteğinize de ihtiyacım var. Ama ufak bir bilgilendirme yapayım. Mobil oyun odaklı yayınlar değil dostlar. Tamamen eğlence ve bilgisayar oyunları üzerine kurulu. Tabii ki cross platform oyunlar oynuyoruz. Mesela Undown olur. Sonuçta mobil ve bilgisayar cross platform olarak oynanabiliyor. Doğrudan mobil oyun yayını yapmam şu an için mümkün değil. Şimdi gelelim bu videoya. Bu videoda sizler için en gerçekçi oynamaktan zevk aldığım 10 tane mobil araba ve yarış oyununu derledim dostlar. Bir süredir yorumlarda bu tarz bir videoyu benden istiyordunuz. Umarım hoşunuza giden oyunları seçebilmişimdir. Şunu da söylemem gerekiyor. Yani birkaç senedir 1-2 oyun haricinde adam akıllı mobil araba ve yarış oyunu piyasaya çıkmadı dostlar. Yani bu gördüğünüz listedeki oyunları daha önce oynamış, karşılaşmış olabilirsiniz. Ben sizin için son bir ayda oynadığım en iyi 10 tanesini seçtim. Hadi gelin videoya geçelim. İlk önerim Need for Speed No Limits. Birçok kişi tarafından taşlansa da hala benim gözümde Google Play Store'da da Apple App Store'da da yayınlanan en iyi mobil araba ve yarış oyunlarından dostlar. İlk olarak Electronic Arts'ın lisanslı bir Need for Speed oyunu olmasının tabii ki bunda payı büyük. Oyundaki arabaların hepsi lisanslı ve gerçek arabalardan oluştuğu için ben de ekstra güzel bir yere sahip. Siz de gerçekçi fiziklere sahip bir oyun oynamak istiyorsanız Need for Speed No Limits tam size göre. Sadece şöyle bir sıkıntı var. Birçok kişi oyuna düşük puan vermiş. Bunun en büyük sebebi de oyunun sizi oynarken sınırlaması. Yani bir enerji sistemine sahip olması. Birçok kişi pay to win gibi söylentilerde de bulunmuş. Şahsen ben oynadığım oyun süresi boyunca 2 saatte oynasam oynadım, bekledim, daha sonra tekrardan girdim. Yani 4 saat 5 saat günümüzde kim mobil oyunun başından kalkmıyor ki? Bence böyle düşünün, bir şans verin. İkinci önerim Rebel Racing. Yine uzun süredir piyasada olan bir oyun ve Need for Speed No Limits kadar çok fazla bütçeye sahip olmamasına rağmen gerçekten güzel grafiklere sahip. Yarış fiziklerinden tutun araçların genel tasarımı, haritaların tasarımı gerçekten etkileyici dostlar. Oynadığım zaman pişman olmadığım oyunlardan bir tanesi. Online odaklı bir oyun değil ama tüm arabaları koleksiyonunuza eklemek için bile uzun süre oynasanız bence gerçekten vaktinizin büyük bir kısmını alabilecektir. Ama şunu net bir şekilde söyleyebilirim. Rebel Racing'e oynadım en iyisi diyemem. Yani o amatörlük bir tık var ama telefon uyumluluğunun, tablet uyumluluğunun daha iyi olmasından dolayı Need for Speed No Limits'ten biraz daha yüksek puana, hatta baya bir yüksek puana sahip.
Real Racing 3 yine Electronic Arts etiketine sahip ama ilk oyunumuz Need for Speed No Limits kadar nefret edilmiyor. Hatta bu oyunun seveni çok fazla var diyebilirim. İsminden de anladığınız gibi gerçek yarış dostlar. Bu oyunda Formula 1'den tutun gerçek dünyada yapılan birçok yarışın simülasyona yakın bir şekilde tasarlanmış hali bulunuyor. Yine dünyadaki diğer tüm yarış pistlerinin oyundaki lisanslı arabalar haricinde aynı şekilde gerçek hayattaki pistler de bu oyuna eklenmeye çalışılmış ve gerçekten güzel olmuş diyebilirim. Gerçek zamanlı çok oyunculu modlar haricinde kariyer modu gibi uzun süreler sizi oyunun başına kitleyecek modlar da mevcut. Simülasyon tadında yarışları seven ve gerçekten gerçekçilik arayanlar Real Racing 3'e, adı üstünde gerçek yarışa bir göz atsın. Dördüncü önerim CarX Highway Racing. Yani bir yarış oyunu, araba oyunu söyleyin desem mutlaka CarX firmasının yaptığı oyunlardan bir tanesini ortaya atarsınız dostlar. CarX Highway Racing de bu firmanın en bilindik oyunlarından bir tanesi. Hepimizin bildiği CarX Street serisinin en eski serilerinden biri dostlar. Her ne kadar Android'e CarX Street'i hala adam akıllı getiremeseler de CarX Highway Racing Android'de de Apple App Store, iOS cihazlarda da gerçekten güzel bir şekilde çalışıyor. Otobanda hız yapmayı, arabaları sollamayı ve makas yapmayı seviyorsanız CarX Highway Racing'de kesinlikle eğlenebilirsiniz. Drift Max Pro yerli oyunlar arasında en sevdiklerimden birisi. Gerçekçi fiziklerinin yanı sıra oldukça iyi çalışan bir optimizasyonu var dostlar. Birçok telefon modelinde rahatça çalışır. Oyun ilk çıktığında offline odaklı olsa da şu an çok oyunculu modu da mevcut. Bu oyunda ne yapıyorsunuz? Drift yapmayı seviyorsanız drift odaklı yarışlar yapıyorsunuz dostlar. Ve arabaları mükemmel derecede güzel bir şekilde modifiye etmeniz mümkün. Yani neon ışıklardan tutun kamber ayarlamaya, kamberden cam renklerine aklınıza gelebilecek birçok özellik Drift Max Pro'da mevcut dostlar. Türk yapımı bir oyun olmasına rağmen dünyada da çok fazla seviliyor. YouTube'da yabancıların çok fazla videosuna denk gelme ihtimaliniz yüksek dostlar. Hala oynamadıysanız ki zannetmiyorum, mutlaka oynamışsınızdır ama bir göz atın yani, oynamadıysanız ön yargılı yaklaşmayın, girin. Yeniden CarX firmasına dönüyoruz ve bu sefer CarX Drift Racing 2 karşımızda dostlar. Galiba firmanın CarX Street çıkmadan önceki en bilindik ve en çok oynanan oyunu bu diyebiliriz. Oyunun çok fazla seveni var ve CarX Highway Racing'in aksine çok oyunculu modu da bulunuyor. Açık dünyada arkadaşlarınızla takılmanız ve onlarla yarışmanız da mümkün. Yani yine görüntü kalitesini siz zaten kendiniz de görüyorsunuz. Benim çok fazla bir şey anlatmama gerek yok. Ben de zamanında çok oynadım ve hala aktif olarak oyuncusu da çok fazla. CarX Street kaldırmayan bir telefonunuz, Android telefonunuz varsa şimdilik CarX Drift Racing 2 ile idare edebilirsiniz.
7. önerim Tuning Club Online. Çok fazla kişinin bilmediği, yani araba oyunlarını sevenler mutlaka biliyordur ama araba oyunlarından, yarış oyunlarından uzak olan oyuncuların çok tercih etmediği Tuning Club Online kesinlikle benim bir numaralı önerilerimden biridir. Çünkü bu oyunun içerisindeki oyun modları beni cezbediyor. Taç modundan bomba moduna kadar arcade odaklı arkadaşlarınızla eğlenerek oynayabileceğiniz gerçekten güzel oyun modları bulunuyor. Grafikleri CarX oyunları kadar iyi olmasa da kendi çapında güzel modifiye seçenekleri, araba fizikleri ve sürüş deneyimi sunuyor agalar. Yani oyunu kesinlikle çöpe atamam. Gerçekten sağlam bir oyun. İnceleme puanı piyasadaki CarX oyunlarına göre düşük olabilir ama bence sorunsuz bir oynanış deneyimi sunuyor. Kesinlikle göz atın. 8. önerim CarX Rally. Çok fazla CarX oyunu önerdim biliyorum ama son bir ayda oynadığım yarış oyunları arasında en iyi deneyimi bana CarX oyunları yaşattı dostlar. CarX Rally de yine aynı firmanın rally odaklı yarış oyunu. Online çok oyunculu olarak oynanmıyor ama gerçekten yine koleksiyonu toplamak, arabaları elde etmek ve dünyadaki farklı yarış pistlerinde yarışıp çamurlu ortamlarda zorlu yarışlara katılmak için CarX Rally en iyi seçeneklerden biri olabilir. Oyuncular tarafından da seviliyor ama firmanın diğer CarX oyunları kadar da popüler değil. Yani zaten bu bir gerçek, maalesef rally oyunları normal şehir yarış oyunlarına göre daha az tercih ediliyor ama benim için CarX Rally'nin yeri de bir ayrıdır. Size de tavsiye ederim. Boyutu öyle çok yüksek değil ve birçok telefon modelinde de rahatça çalışır. Bu arada yanlış anlamayın ha, kesinlikle CarX Street'ten sponsorluk falan almadım yani. Adamlar bana para vermedi. Neysem oyum. Yani size para alsam söylerim, emin olabilirsiniz. Keşke sponsor olsalardı öyle oyunlarını önersem ama maalesef değiller. 9. önerim Torque Drift. Yine diğer drift ve araba yarış oyunlarına göre daha az bilinen bir oyun ama kesinlikle kendine has fizikleri, tandem yarışları ve tamamen online odaklı olmasıyla ön plana çıkan bir oyun. Oyunun grafikleri ve araba tasarımları bu listedeki bazı oyunlar kadar iyi olmasa da kesinlikle dostlar bu oyunu da çöpe atamayız. Çünkü bu oyunda kendini bazı konularda iyi kanıtladı ve gerçekten oynarken de zevk veriyor. Ama boyutunun düşük olmasına rağmen optimizasyonunun çok iyi olduğunu söyleyemem. Yani orta seviyenin altı modellerde düzgün çalışmayabilir ama iyi bir telefonunuz, tabletiniz varsa sorunsuz bir şekilde de oynayabilirsiniz. İnceleme puanı 4.1 civarında yanlış hatırlamıyorsam. Neden bu kadar düşük bilmiyorum yani ben 4.4'ün aşağısında kendim olarak değerlendirme vermezdim. Siz ne düşünüyorsunuz? Lütfen oynadıysanız görüşlerinizi yorumlara yazın. Son önerim belki de bu listenin en iyi oyunu dostlar. Eminim bazılarınız bana katılacaktır. Bu oyunun adını duyunca da ne demek istediğimi anlayacaksınız. Assoluto Racing'den bahsediyorum. Bilgisayarda da seveni çok fazla, mobilde de seveni çok fazla. Neredeyse oyundaki fiziklerin hepsi gerçekçi drift ve yarış mekaniklerine uygun tasarlanmış. JDM tarzı yarışlardan tutun drift modlarına, drift Modlarından şehir içi yarışlara kadar birçok seçeneği çok iyi bir şekilde yansıtmış. Özellikle drift tutkunlarının direksiyon takıp oynamayı en sevdiği oyunlardan birisi mobile de güzel port edilmiş. Ama iyi bir deneyim yaşayabilmeniz için iyi bir telefonunuzun veya tabletinizin olması şart. Çok oyunculu olarak da oynanabiliyor ve oyundaki arabaların hepsi lisanslı arabalar. Yani abidik gubidik markalar görmüyorsunuz. Zaten o konuda birçok kişiden tebriği almıştır. Yani benim önermemle oynuyorsanız mutlaka oynayın. Zaten oynadıysanız da oyunun ne kadar iyi bir oyun olduğunu az çok biliyorsunuzdur. Ve güzel bir videonun daha sonuna geldik. Buraya kadar izleyen herkese çok teşekkür ederim. Twitch yayınlarını tekrardan hatırlatıyorum. Pazartesi, çarşamba, cuma saat 8.30'dan sonra gecenin ilerleyen saatlerine doğru yayıyorum dostlar. Hepinizi beklerim. Twitch linkini açıklamalar kısmına bıraktım ve bu listedeki favori oyunlarınızı yorumlara yazarsanız çok sevinirim. Daha fazla mobil araba ve yarış oyunları ile ilgili video istiyorsanız da bu videonun 1000 beğeni geçmesi lazım. Size güveniyorum. Bir başka videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.